Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce hala kanalımıza abone değilsenizse abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, kanalımızda dizi analiz videoları yayınlamaktayız. Sizlerin desteğinize çok ihtiyacımız var. Onun için lütfen kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videomuzu lütfen sonuna kadar izleyin ki size verdiğim tüm önemli açıklamalardan ve tüm gelişmelerden haberiniz olsun. Öncelikle onu belirteyim ki bu video bir analiz ve bir tahmin videosudur. Yemin dizisi yeni bölümlerde neler olacak? Yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Bizleri bekleyen büyük sürpriz ne? Reyhan hamile mi? Cavidan ve Gülsüm'ün oyunu ortaya mı çıkıyor? Tüm bu soruların cevabı için lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, siz de artık Reyhan'ın hamile haberini duyalım ve Emir baba olsun ve Cavidan Hanım konaktan defolup gitsin ve Gülsüm de hapishaneye gitsin diyorsanız videomuzu beğenin. Bakalım aynı düşüncede olan kaç kişiyiz görmek istiyorum. Çok uzatmayalım ve analizimize geçelim. Arkadaşlar, dizimizin son bölümlerinde Gülsüm'ün diziye katılmasıyla heyecan bayağı bir arttı. Ancak yeni bölümlerde artık Gülsüm ve Cavidan Hanım'ın tüm oyunu ortaya çıkacak. Peki nasıl mı? Yeni bölümlerde artık Hikmet Bey iyileşecek ve Cavidan Hanım'ın ona hastayken yaptığı her şeyi ortaya çıkaracaktır. Yani Cavidan Hanım'a haddini belirtecektir. Bu duruma Emir bayağı bir sinirlenecek. Hikmet Bey'in ayağa kalkması demek Cavidan Hanım'ın sonu demek. Arkadaşlar, Hikmet Bey iyileştikten sonra Gülsüm'ün de Reyhan'ın kendi kardeşi olmadığını ispatlayacaktır. Ve Gülsüm de tüm gerçekleri, yani Cavidan Hanım'la yaptığı işbirliğini Emir'e anlatacak. Ve bu durumda Emir onların her ikisini hapishaneye gönderecektir. Yeni bölümlerde Reyhan kardeşini kaybetmiş gibi olacak ve perişan olacaktır. Ancak onun bu durumunda Emir onun hep yanında olacak ve ona destek olacaktır. Arkadaşlar, onların bu halinde Reyhan'ın hamile haberini de duyabiliriz ki bu da onların moralini düzeltecektir ve Yemin dizisi sevenleri çok mutlu edecektir. Yeni bölümlerde Kemal ve Narin aşkı başlayacaktır arkadaşlar. Artık onlar sorunsuz şekilde bir evlilik yaşayacaklar ve mutlu yaşayacaklar. Yeni bölümlerde artık Suna ve Taci'nin de evliliğini görebiliriz. Arkadaşlar, Yemin dizisi sürpriz dolu haftalar, sürpriz dolu bölümler bizleri bekliyor. Tüm gelişmelerden ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Hadi hoşça kalın.